Ben 21 yaşında bir kardeşinizim. Kendime yapabileceğim bir iş arıyordum ve ehliyetim vardı. Taksi işi kolaydır, araba sürmeyi de seviyorum, yaparım diye düşündüm. Gündüz vardiyasında işe başladım. Her şey iyi gidiyordu, çalışıyordum. Sonra gece vardiyasına geçtim. Bir süre iyi gidiyordum, çalışıyordum. Sonra bir gün gündüz işlerim vardı. Pek uyuyamadım. Saat 4 civarı. Gözlerimden uyku akıyor, bir an önce sabah olsun gidip uyuyayım diye düşünüyordum. Bir müşterim aradı. Onu almaya giderken yolda gözlerim dalmış. Uyumuşum. Bir motorlu genç arkadaş yoluma çıkmış. Ona çarpmışım. Gözlerimi açtığımda genç arkadaş arabanın kaputunda gördüm. Panikle fren yerine gaza bastım ve sonra bir oturma grubu mağazasına girdim. Cam stand, her şeyi yıktım. Parçaladım. Araba durdu. Mağazaya girdiğimde ortalık savaş alanına dönmüştü. Anladım ki taksicilik kolay bir meslek değilmiş. Tek duam Allah'a şükür ufak tefek sıyrıklar dışında bir can kaybı olmaması. Ama maddi hasar çok oldu, bu da bana hem çok büyük bir ders hem de anı kaldı.